TİGEM, kullanımında bulunan 17 işletmesindeki 3,3 milyon dekar arazi varlığı, 7000 kişilik istihdamıyla ürettiği sertifikalı tohum ve üstün vasıflı damızlıkları tarım sektörünün hizmetine sunuyor. Ülkemiz gen kaynaklarının korunması ve gelecek nesillere ulaştırılması konusunda çalışmalarını devam ettiriyor. Bereketli Mezopotamya toprakları içerisinde kalan ve TİGEM arazi varlığının %50'sini oluşturan Ceylanpınar Tarım İşletmesi topraklarını doğru, tasarruflu, yeni nesil teknolojilerle donatılmış sistemlerle suyla buluşturmayı sürdürüyor. Türkiye'nin ve aynı zamanda dünyanın en büyük tarım işletmelerinden birisi olan Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde bugün 70 milyon TL'lik dev yatırımla 60 bin dekarlık alan Mezopotamya'nın can suyuyla buluşuyor. Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nin şah damarı konumundaki 586 adetlik center pivot sulama sistemi sayısı 813 adete yükseltiliyor. Son 10 yıl içerisinde Ceylanpınar işletmesinde 110 bin dekar sulanan arazi bugün 673 bin dekara çıkarıldı. Geleneksel sulama altyapıları tamamen modernize edildi. Bu dev yatırım sürecinin ardından 2 yılda bir ürün yerine artık hedef aynı yıl içerisinde iki ürün. Münavebeli ekim sistemine geçişle nadas uygulaması kaldırılıyor ve tüm topraklar suyun yaşam enerjisiyle uyandırılıyor. Hububat rekoltesinde 2 yılda bir 250 kilogram bölü dekar olan kapasite 500 kilogram bölü dekara çıkıyor ve ilave ikinci ürün alınması hedefleniyor. 7 gün 24 saat durmadan ve yorulmadan Anadolu'nun binlerce yıllık cömertliğine karşılık bu topraklarda yaşama şansına sahip olmanın verdiği inançla ülkemizin geleceğine olan borcumuzu tüm gücümüzle ödemeye devam edeceğiz.